Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'dan savaş gemisi hamlesi. Akdeniz'de ve Ege'de Türkiye'ye karşı üstünlük kuracaklar. Olası saldırı durumunda karşılık verecekler. Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nden dört adet kıyı muharebe gemisi almayı planlıyor. Yunanistan'ın, Amerika Birleşik Devletleri'nden dört adet Freedom sınıfı kıyı muharebe gemisi tedarik etmeyi planladığı bildirildi. Yunan medyasında yer alan haberlere göre, ülke donanmasının dünya genelindeki ikinci el piyasasını araştırdıktan sonra, Amerika Birleşik Devletleri donanmasından dört adet Freedom sınıfı kıyı muharebe gemisi tedarik etmeyi planladığı belirtildi. Yunanistan'ın ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri donanmasının yeni Constellation sınıfı Fırkateyn programına resmi olarak katılım talebinde bulunduğu ileri sürüldü. Uzun menzilli füzeler, top ve makineli tüfekler gibi güçlü silah sistemleriyle donatılan Freedom sınıfı kıyı muharebe gemilerinde özellikle Harpoon füzeleri ve R E M yakın hava savunma füze sistemi gibi modern silahlar var. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.